Beklediğim bir kargom geldi. <laughs> Şöyle bir güneş kremi sipariş ettim. Görünüyor mu? Evet. İlk defa deneyeceğim. Arkadaşımın tavsiyesi üzerine aldım. Bakalım nasıl. Vegan ve elli faktör. Hatta şimdi bir deneyelim. Saçlarımda boyama zamanım geldi. Yine <laughs> beyazlar. Allah vergisi. Şimdi şöyle.
Benim çocukluğumda Alman müşteriler geliyordu bizim oraya. Otellerde kalmaya. Onların güneş kremlerinin kokusu var. Sürdüm. Yani oradaki ışıktan pek anlaşılmıyor gibi geldi. Böyle. Nasıl bilmiyorum. Beğendim. Yani benim cildim çok kuru. Buralarım falan aşırı kuru. Bakalım nasıl olacak. İftar menüsünde içli köfte var. Yanına yoğurt çorbası var ve yanına ayran olacak. Şimdi içli köftenin önce iç malzemesini yapmak gerekiyor. Yani içinin harcının donması gerekiyor. Normalde iç yağ falan koyuyorlar ama ben ya da don yağı diyorlar, koyuyorlar. Ama ben koymayacağım. Tereyağı koyacağım. Yani olmadığı için. Soğan ve kıymadan oluşuyor zaten. Soğanı yoğun olursa daha güzel oluyor bence. Ama ben şöyle bir tane soğan koyacağım. Zaten çok yapmayacağım. Kişi, kişi sayımız az olduğu için az yapmayı düşünüyorum. Şöyle şu kadar bir kıymam vardı. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Zaten daha sonra tereyağı ekleyeceğim. Zaten kıymam kuzu olduğu için o da yağlı. Baharatlarını da ekliyorum. Reyhan atıyorum. Zaten çoğu şeye reyhan atmaya çalışıyorum. Dolmamız karabiber. Kırmızı toz biber atabilirsiniz ama kırmızı pul biber atıyorum. Ceviz ekleyeceğim. Şöyle ceviz. Ellerimle kırdım. Tanesi ağza gelsin diye. Şimdi altını kapatacağım. Altını kapatırken de maydanoz ekliyorum. Soğuması için balkona koyacağım. Bu iyice donacak. Şimdi bu içli köftemin dış malzemesini hazırlayacağım. Yani dış harcını. Bunun için şöyle bir bulgurum var. Daha sonra tuz atıyorum. Şöyle tuz. Birazcık daha atalım. Şimdi öncelikle baharatlarını koymadan önce sıcak su geçeceğim. Sıcak suyla şişmesini bekleyeceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kaşık ve bir, bir buçuk kaşık kadar salça koydum. Şöyle baharatlarım var. Pul biber, nane ve karabiber. Bunları boşaltıyorum. Zaten tuz atmıştım. Bunu yoğurmaya başlayacağım. Yoğurdukça un ekleyeceğim. Çünkü tutması için tam böyle genelde irmik falan koyuyorlar ama ben un koyacağım. Yumurta koyuyorlar. Yumurtanın tadını sevmiyorum. O yüzden böyle yapacağım. Sonra un ekleyerek iyice yoğuracağım. Tam olarak ezilene kadar. Bu, bu arada bu bulgur Evet.
Tuz.
Tuz atmayacağım. Bu bulgur bu arada şey, bu ince bulgur.
Ara tuz.
Evet, tuz atmayacağım anneciğim, attım. Biraz soğusun diye böyle yapıyorum.
Bak tu.
Evet.
Bu biber.
Biber, evet, pul biber. Ve başka?
Tuz.
Sucuk değil, salça.
Cha cha.
Hı hı.
Hı hı. Cha cha. Biber.
Evet, biber.
Şişe biber.
Karabiber.
Çay biber.
Evet.
Dede. Bu.
Ne?
Bu.
Bu bulgur.
Çocuğu.
Bulgur. Şimdi yemeyeceğiz ama, tamam mı? Şimdi değil anneciğim.
Bak ada.
Evet.
Tut.
Dökeceğim sudan. Her yoğururken bir de su alacağım. Sonuçta suya ihtiyacı var. Su dökeceğim. Ya da elimi ıslatıp ıslatmayla yoğuracağım. Hı. Biraz yoğurdum. Şimdi un atacağım. Böyle azar azar ekliyorum. Hep birer kaşık birer kaşık. Zaten ne kadar en sonunda anlıyorsunuz hani ekleyip eklememeniz gerektiğini. Şimdi yoğurdum. Yoğurma işlemi bitti. Ee, bir tane böyle küçük bir parça alıp sıcak suyun içine atacağım. Dağılmıyorsa artık bırakacağım çünkü yoruldum. Daha sonra da hazırlamayı gösteririm. Şimdi iç harcımı gösteriyorum. Bakın şöyle donmuş durumda. Şimdi böyle küçük küçük alıp başlayalım yapmaya.
Atma getir.
Ben böyle yuvarlak yapıyorum. Küçük küçük yuvarlak. Şöyle yaptım. Şurada çok azıcık bir şeyim kaldı. Onu da hmm, kızartacağım. Yine ikiye bölerim. Bastırıp kızartırım diye düşünüyorum. Böyle yaptım. Ama bunları suda haşlayarak yiyeceğiz.
Bir saniye. Ay şuna bakar mısın?
Markete gitmiştim. Yani aslında boya almak için gittim. Şöyle sadece diplerimi boyayacağım için şu renge boyayacağım, kahveye. Kamerada baktım. O beyazlar çok gözümü rahatsız etti. O yüzden boyayayım dedim. Şöyle bir kahverengi aldım. Hemen onu boyayacağım. Bir de şunu aldım. Böyle şeyleri e, kalan çok az yemek kalıyor bazen. Yani bir kase kalıyor ya da çorba. O çorbaları falan koymak için böyle çelik rahat ısıtılabilir diye düşünüyorum. Şurasını açtıktan sonra. Bir de kapaklı olması çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Normalde bayramdan hemen önce aslında kuaföre mi gitsem, boyatsam diye düşündüm. Tam çünkü tek renk olmuyor. Kendim boyadığım zaman yani ilk başta tek renk oluyor. Sonra gittikçe akıyor ve farklı renkler dönüyor. Aslında ben o görüntüyü sevmiyorum ama üşendim. Zaten çok hızlı uzuyor. Bayramdan sonra giderim. Ya da iki kutu tek renk boya alırım. Kendim yine kendim boyarım, bilmiyorum. Ama şimdi boyayacağım. Bir kırk beş dakika dip olduğu için kırk beş dakika bekleteceğim. Daha sonra yıkayacağım. Saçlarımı boyadım ve yıkadım. Şu kısımlarda birazcık boyan, boyalar kaldı. Onları makyaj çık-, çıkarma suyuyla, makyaj temizleme suyuyla çıkartacağım. Geçecek diye düşünüyorum. Şöyle içine attım. Şimdi kaynayacak. on dakika pişmesi yeterli. Sonra yeme saati. Ve şimdi piştiler. Ezan okunmak üzere. İftarımızı açacağız. Denemek isteyen herkese afiyet olsun.